Evet değerli arkadaşlar, ortaokul matematikte kazananların adresi i m t hoca nokta com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yedinci sınıf matematik konularından olan doğru orantı konusunu izah etmeye çalışacağız arkadaşlar. Burada doğru orantı nedir? Öncelikle onu izah edelim. İki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda artıyorsa, bir şey artarken diğeri artıyorsa arkadaşlar ya da bir şey azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu iki çokluk doğru orantılıdır denir. Örnekte bunu daha iyi anlayacaksınız. Bu ne demek istediğimi örnekte daha iyi anlayacaksınız. Sabit bir günlük, sabit bir günlük ücret ile çalışan bir işçi çalıştığı beş gün için iki yüz T L almaktadır. Bu işçi sekiz gün çalıştığında kaç T L alır diyor. Arkadaşlar beş gün için iki yüz T L alıyorsa sekiz gün için daha çok alacaktır. Yani burada bakın gün artıyor. beş günden sekiz güne çıkıyor. O zaman kazandığınız para da ne olacaktır? Artacaktır. Yani burada ne vardır? Doğru orantı vardır. Burada doğru orantıyı kurarken arkadaşlar şu şekilde aynı çokluklar alt alta yazılır. beş günün altına arkadaşlar ne yazacaksınız? sekiz gün yazacaksınız arkadaşlar. iki yüz T L beş günde iki yüz T L kazanılıyor arkadaşlar. sekiz günde ne kadar kazanılıyor bilmiyorum arkadaşlar. Oraya x diyebilirim. Denklem kurmayı öğrenmiştik hatırlıyorsunuz daha önceki konularımızda. Burada arkadaşlar iki çokluktan bakın gün artıyor mu? Artıyor. Burada bir artış söz konusu. Artmış. Tamam. Burada iki yüz T L'de ne olacak arkadaşlar? Artık artacak. Neden? Gün arttıysa kazanacağınız para da artacak. O zaman arkadaşlar burada biz ne diyebiliriz? Doğru orantı vardır diyebiliriz. Değerli arkadaşlar doğru orantılı böyle problemlerde şunu yapmamız gerekiyor. Çapraz çarpım. Çapraz çarpım nedir? Bakın arkadaşlar burada şu çizgilerin birbirini bakın beş ile x'i beş ile x'i beş çarpı x eşittir. sekiz ile iki yüzü ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. Çapraz çarpım dediğimiz olay budur arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bunları çarpmadan önce sadeleştirme yapabiliyorsanız yapın. Daha çok işinize yarar. Ama ben burada sadeleştirme yapmadan direkt çarpayım bakın. beş x eşittir sekiz kere iki on altı. sekiz ile iki yüzü çarptığınızda ne olur? on altının yanına iki sıfır ekleyiverirsiniz. bin altı yüz olur. Burada x'i bulmak için arkadaşlar bin altı yüzü kaça bölersiniz arkadaşlar? beşe bölersiniz. bin altı yüzü beşe böldüğümüzde arkadaşlar on altının içinde beş üç kere var. üç kere beş on beş. Bir aşağı indi. altıdan beş çıktı bir. onun içinde beş iki kere var. iki kere beş on. Değerli arkadaşlar şu sıfırın içinde beş yok. üç yüz yirmi olarak bulduk. Buradan ne diyebiliriz? X eşittir arkadaşlar üç yüz yirmi diyebiliriz. Yani burada sekiz gün çalıştıklarında üç yüz yirmi lira kazanmışlardır deriz. Burada bu doğru orantı kurma dışında başka yoldan da çözülebilir. Mesela kesirlerden hareketle mesela beş gün için iki yüz lira alıyorsa bir gün için arkadaşlar iki yüzü beşe böldüğünde kırk lira kazanmaktadır. sekiz gün için kırk çarpı sekizden üç yüz yirmi lira kazanmaktadır denilebilir. Ama buradaki olay bu doğru orantıyı görebilmektir. Bu doğru orantı sorusunu çözebilmektir. Onun için böyle yaptık. Yoksa başka yollardan da bunu çözebiliriz arkadaşlar. Dediğimiz gibi doğru orantı olduğunda çoklukları aynı çoklukları alt alta yazıyorsunuz ve çapraz çarpım yapıyorsunuz. Bilmeniz gereken en önemli nokta bu arkadaşlar.
üç kalemin fiyatı on beş lira olduğuna göre dört kalemin fiyatı kaç T L'dir? Arkadaşlar üç tane kalem bakın kaç liraymış? on beş T L. E dört tane kalem diyor arkadaşlar. Kaç liradır? X liradır. Bilmiyoruz. Çektim çizgimi arkadaşlar. Burada kalem arttığı için bakın tek tek yazmıyorum. Fiyat da artacak mı? üç kalem on beş liraysa dört kalem daha fazla fiyat olacak. Onun için ikisi de arttığı için çokluklardan bu nedir? Doğru orantıdır. Doğru orantı olduğu için arkadaşlar biz burada ne yapmamız gerekir? Çapraz çarpım yapmamız gerekir. Değerli arkadaşlar burada çapraz çarpımda üç ile x'i çarparsınız. üç çarpı x eşittir arkadaşlar dört çarpı on beş. dört ile on beşi çarpıyorum bakın arkadaşlar. üç x eşittir dört çarpı on beş çıktı. dört ile on beşi çarptığımda altmış yapar mı? Evet yapar. Eğer bunu göremiyorsanız arkadaşlar şöyle on beş ile dördü alt alta çarpabilirsiniz. beş kere dört yirmi elde var iki. dört kere bir dört, iki de elde altmış. O zaman üç x ne çıkıyor arkadaşlar? üç x altmış çıkıyor değerli arkadaşlar. üç x altmış ise burada x'i bulabilmek için her iki tarafı üçe bölersiniz. Her iki tarafı üçe bölersiniz. üç x'i üçe böldük x. altmışı üçe böldük yirmi. Yine dediğim gibi altmışı eğer arkadaşlar üçe bölemiyorsanız şöyle yanında alırsınız bölersiniz. Yani bu şekilde zihinden bölemiyorsunuz. Altının içinde üç iki kere var. üç kere iki altı. Sıfırın içinde yok. Onun için buraya yine bir sıfır ekledim olmadığından dolayı. X eşittir yirmi buldum. Demek ki arkadaşlar dört kaleme ben yirmi lira vermem gerekiyormuş. Doğru orantıdan soruyu çözmüş olduk. Dediğim gibi başka yollardan da soru çözülebilir. Örneğimiz arkadaşlar şu şekilde sekiz, on, on iki yaşındaki üç kişi yüz elli T L'yi arkadaşlar yaşlarıyla orantılı olarak paylaşıyorlar. Şimdi burada eğer size doğru orantı ya ters orantı demiyorsa, yaşlarıyla orantılı diyorsa bu doğru orantı demektir arkadaşlar. Tamam mı? Sorunun gelişinden böyle anlamamız gerekiyor. Genelde söyler ama yaşlarıyla işte doğru orantılıdır, yaşlarıyla ters orantılıdır ama demediyse arkadaşlar doğru orantı olarak kabul edebilirsiniz soruda. Buna göre her birinin kaç T L pay aldığını bulalım demiş. Şimdi sekiz yaşındakini arkadaşlar siz ne verebilirsiniz? sekiz A lira verebilirsiniz arkadaşlar. on yaşındaki çocuğa ne verebilirsiniz? on A lira verebilirsiniz. on iki yaşındaki çocuğa ne verebilirsiniz? on iki A lira verebilirsiniz. Yani yaşına göre para veriyorsunuz. Yaşı ne kadar büyükse o kadar çok para alacak. Toplam para ne kadar arkadaşlar? yüz elli T L. Bakın arkadaşlar burada bunları toplayabiliriz. Cebirsel ifadeler ne demiştik size? Aynı ifadeler, benzer ifadeler toplanabilir demiştik. on A, sekiz A da on sekiz A. on sekiz A, on iki A da arkadaşlar ne yapar? otuz A yapar. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. on iki A, sekiz A da yirmi A, on A daha otuz A. otuz A arkadaşlar. otuz A yüz elli oluyor mu? Evet. Arkadaşlar otuz A yüz elli ise burada şu sıfırları götürebilirsiniz. Bakın şu sıfırları şöyle çizebilirsiniz arkadaşlar. Hem sağdan hem soldan sıfır götürebilirsiniz. Ne kaldı geriye? üç A eşittir on beş kaldı. Değerli arkadaşlar buradan üç A'yı üçe böleriz. on beşi üçe böleriz. üç A'yı üçe böldüğümüzde A elde ederiz. on beşi üçe böldüğümüzde beş elde ederiz. A burada ne olmalıdır? beş olmalıdır. Fakat burada her birinin kaç lira aldığını bulalım demiş. O zaman şunu diyeceğiz. sekiz A dediği için sekiz yaşındaki kardeş arkadaşlar sekiz çarpı beşten kırk lira. on yaşındaki kardeş arkadaşlar on çarpı beşten elli lira. on iki yaşındaki kardeş arkadaşlar on iki çarpı beşten altmış lira almıştır deriz. Değerli arkadaşlar bakın burada doğru orantıyı size kısaca izah etmeye çalıştık. Bunlarla alakalı soru çözümlerinde görüşünceye kadar hoşça kalın.